Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki Salı günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelinde Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, Mavi ve ilk on ilimiz Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa, Turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz kırk üç bin altı yüz seksen beş, ikinci doz uygulama elli üç milyon altı yüz altmış yedi bin beş yüz elli altı, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon sekiz yüz iki bin üç yüz elli. Günlük test ve vaka oranı ise sıfır nokta yetmiş beş. Toplamında test sayısı yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz elli dört, vaka sayısı dokuz yüz yetmiş beş, vefat sayısı dört, iyileşen hasta sayısı dokuz yüz kırk altı.